Yıllardır bilinen, herkesin konuştuğu, futbol camiasının da konuda hemfikir olduğu bir gerçek var. Trabzon şehri futbol tarlası diye biliniyor. Yalnız bu tarladan yeterli verim alınabiliyor mu? Alınması için neler yapılıyor? Yıllardır bütün spor adamları, futbol adamları, Trabzonspor'da görev yapan bütün başkanlar, yöneticiler bu konunun önemine hepsi mutlaka bir parmak bastı bu konuya. Bu tarlanın daha verimli hale getirilmesi için yeniden bir yapılanma var Trabzonspor'da. Daha bilimsel çalışmalar, daha akademik çalışmalar yapılabilmesi için öncelikle altyapı değil, akademi olarak kabul ediliyor. Trabzonspor'un artık bir altyapısından çok bir akademisi var.
Double-Pass firmasının gelişiyle beraber yapılan planlama ve organizasyon birinci günden bugüne kadar en iyi şekilde devam ediyor.
Why are we here? To develop players for the first team. Young is 17 years old, 18 years old, 19 years old.
19 yaş demek.
Not 22, 23.
Akademimizin planlaması içerisinde direktörün her şeye hakim olamayacağını düşünerek 6 tane departman kurduk ve bu departmanların içerisinde raporlama sistemiyle beraber aylık raporları alarak ona göre önümüzdeki olumlu olumsuz durumları değerlendirip yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. 3 tane yerleşkemiz var. Özkan Sümer, Kadir Özcan ve Mehmet Ali Yılmaz tesisleri. Ben bunu şöyle düşünüyorum. İlkokul gibi Kadir Özcan'ı, ortaokul, lise gibi Özkan Sümer'i üniversite, artık oradan sonra ya A takım ya da başka kulüplere geçiş yapacak oyuncular gibi düşünüyorum.
We have to do a very difficult job. We are in an academy and we are here to look for the future, and we want to help you to really make your mind clear about now and future.
Bizim için burada en önemli şey Trabzonspor Futbol Akademisi'nden çıkan oyuncu Trabzonspor A takımında olmasa bile gittiği takımlarda liderlik özelliklerini ve oraya hakimiyetini ve Trabzonspor Akademisi'nden çıkmış olan kalitesini yansıtmasını istiyoruz ve bu anlamda da çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.